Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. 5. günün 1. dersinde yepyeni üniteyle başlıyoruz. Ünitemizin adı Kimyasal Türler Arası Etkileşimler. tyt sınavında her sene mutlaka bir soru gelir. Aynı zamanda bu ünite ayt kimyanın da temellerini oluşturur. Bu yüzden üzerine çok düşeceğiz. Kesinlikle ve kesinlikle bu konuyu anlamadan 4. üniteye geçme. Tamam mı? Çok uzatmayacağım. Önemli dedik. Sen mevzuyu anladın. Daha önce de zaten bahsetmiştim. AYT'nin temelini oluşturan 3 tane konu var. Atom, etkileşim ve hesaplamalar. Atomdan bahsettik. Şimdi etkileşimdeyiz. Buraya geçmeden gitmeyeceğini artık iyice kavradım ve biliyorsun. Tamam mı? Hoca uzatma. Okey. Sen bilirsin paşam. Uzatmayalım. Gel o zaman konuya. De ki kimyasal türler. Attım böyle başlığını. Kimyasal tür nedir? Maddelerin özelliklerini taşıyan en küçük yapı birimlerine kimyasal tür denir. Atom, molekül ve iyon kimyasal türlere örnek verilebilir. Hocam şu atom ve molekül ilk ünitede gördüğümüz atom ve molekül mü? Evet o. Şey yapalım. Hadi hatırlayalım, bir ilk üniteye gidelim. İlk ünitede saf madde demiştik. Değil mi? Saf madde. Saf maddeyi ikiye ayırmıştık. Bunlardan birisi elementti. Element. Diğeri ise bileşikti. Bileşik. Elementler kendi arasında ikiye ayrılır demiştik. Atom. İşte atomun tanımını burada vermiştik. Bir de molekül diye. Molekül. Molekülleri de yine kendi arasında ikiye ayırıyorduk. Diatomik, diatomik, bir de poliatomik. Poliatomik. Bileşikler de hatırlarsan yine ikiye ayrılıyordu. Bir molekül, iki kristal. Kristal. Şimdi ilk ünitede gördüğün şey aslında. Bizim için molekül dediğimiz şey, yani şu molekül element molekülü de olabilir, bileşik molekülü de olabilir. Örnekler verelim. Örnekler verelim. Diatomik, yani iki atomlu moleküller. Element ya elementler aynı tür atomlardan oluşurdu. Örneğin F2, Cl2, O2, N2. Bak aynı tür atomlardan oluşuyor ve iki tane atom var. Di2 demek Latince'de. İşte bu bizim için diatomik molekül. Poliatomik moleküllerse birden fazla atom içeren moleküllerdi. Örneğin O3. Tamam mı? Veya P4, S8. Okey.
Bunlar da bizim için neymiş? Poliatomik elementlermiş. Hocam peki bileşik molekülü nasıl oluyor? Ona da örnek verelim. Bileşik molekülleri de yine diatomik ve poliatomik olabilir. Ametal ametal elementlerin oluşturduğu bileşiklerdir. SO2, CO, N2O5, tamam mı? Salla. PCl5. Bak bunların hepsi ametal elementler. Ametal elementlerin oluşturduğu bileşiklere biz molekül diyoruz. İki atomluysa bak diatomik ifadesini kullanabilir miyim burada? Diatomik ifadesini, yani iki atomlu molekül, bileşik molekülü diyebiliriz. Değil mi? Şuna ise çok atomlu bileşik molekülü deriz. Tamam mı? Molekül ibaresi hem elementte hem de bileşikte kısaca kullanılıyormuş. Hocam atom neydi? Hadi onu da bir hatırlat. Atomda tek atomlu yapılar. İşte soy gazlar örneğin. Helyum, neon, argon hep soy gazlar mı? Hayır, metalleri de yazabiliriz. Altın, platin, gümüş, tamam mı? Sodyum, kalsiyum. Bak tek atomlu. Bunlara da atom diyoruz. Hocam kristal neydi? Bundan bahsetmedim. Kristal bir kimyasal tür değil. Ama hatırlatalım. O da metal ametal bileşiklerden oluşan maddelerdi. NaCl, KBr, nokta nokta nokta. Tamam mı? Şimdi atom, molekül, bunları hatırladın. Gelelim buraya. Kimyasal türü biz 2, 3 ayırmışız. Molekül, atom ve iyon demişiz. Molekülleri örnek, element ve bileşik molekül olabilir. Element molekülleri bunlar. Şunlar da bileşik molekülleri. HCl, HCO, bak ametal ametallerden işte CO2, CO artırıp gidebilirsin. NH3, element molekülü, element molekülü işte H2, O2, P4, S8. Bak bunların hepsini de element molekülü örnek olarak verebilirsin. Atom dediğin şey ise işte helyum, argon, altın, platinyum nokta nokta devam ediyor. Bir de iyon var. Bu da kimyasal tür. İkinci ünitede görmüştün iyonu. Artı yüklü iyonlara katyon, eksi yüklü iyonlara ise anyon diyorduk. Bunlar da işte elektron aldığında elementlerimiz şöyle eksi yüklenirse anyon, tek atomlu anyon iyonu, işte bu da yine tek atomlu anyon iyonu. Başka ne örnek verebiliriz? Hidrojen, şeyi söylüyoruz, pardon, anyonlara örnek veriyorduk. Anyon, flor, bunu örnek verebiliriz. Başka? Devam et. İşte Cl eksi vermişiz. Br eksi verebilirsin. Azot 3 eksi verebilirsin. Örnek olarak verebilirsin. Bunların hepsi tek atomlu anyonlar. Bir de anyon kökü var. İki tür atomun elektron almasıyla oluşan yapılarda anyon kökü diyoruz. Hidroksit, nitrat, bak sülfat. Hocam bunların isimlerini bilmeli miyim?
Evet, bunların isimlerini öğreneceksin. Fosfat. Bunların hepsi anyon kökü. Tamam mı? Katyonlarda artı yüklü taneciklere de katyon diyoruz. Tek atomlu, çok atomlu olması çok önemli değil. Baktığın zaman artı yüklü ise katyonu yapıştıracaksın. Okey. Kimyasal türlerimiz bunlardan ibaret. Bir de radikal var. Radikal. Bu da bir kimyasal tür ama tyt kimyada sorumlu değilsiniz. AYT kimyada ise organik içerisinde radikallerden bahsedeceğim zaten. Tamam. Kimyasal türleri hallettik. İki tane örneğimiz var. Gel onlara bakalım. Hocam bu kadar mıydı? Daha ne olsun baba yiğit. Daha ne olsun? Bu kadardı. Gel örneğe. Aşağıdaki taneciklerden hangisinin kimyasal türü karşısında yanlış verilmiştir? Bak. Birden fazla atom var. Nedir? Moleküldür. Ne molekülü? Element molekülü, doğru. Tek atom var. Atom. Molekül değil, atom. Artı eksi varsa iyonu yapıştır. Hangi iyon? Anyon mu katyon mu? Eksi ise anyon, artı ise katyon. Anyon iyonu doğru. İki tür ametal elementte oluşuna göre bileşik molekülü. Tek atomdan oluşmuş ve birden fazla atom var. O3 demiş. Bu da bir element molekülü. Cevabımız B'ymiş. Yanlış olan bu. Tamam. Örnek 2. Amonyak ve amonyum türleriyle ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi bileşik molekülü diyor. Bileşik olabilmesi için farklı tür atom olması lazım. Azot ve hidrojen var, farklı tür. İkisi de ametal mi? Ametal. Ametal ise moleküldür, doğru. Poliatomik iyondur diyor. Poli demek çok demek. Bak poli. Mono, polimer. Poli çok mer. Çok anlama geliyor. Poliatomik çok. Çok atomlu. Bir azot 4 hidrojenden 5 tane atom var. Evet. Poliatomik. İyon mu? Artı eksi varsa iyondur. Bu da doğru. Aynı tür atomlardan oluşmuştur diyor. Şimdi amonyak N ve H'tan oluşmuş. Amonyum ise N ve H'tan oluşmuş. Atom türleri aynı mı? İkisinde de aynı. Bu da doğru. Cevabımıza 1, 2, 3 diyeceğiz. Şimdi bunlar bizim kimyasal türlerimizdi. Bir de bu kimyasal türlerin Lewis gösterimi var. Tamam mı? Sırayla onlara da bakalım. Lewis gösterimi ne hocam? İlk defa duydum. Şöyle büyüteyim mi? Bir tık daha iyi görürsün. Bak buraya. Lewis gösterimi dediğimiz şey atom sembollerinin ve molekül formüllerinin değerlik elektronlarıyla birlikte gösterimidir. Tamam mı? Sembolle değerlik elektronu birlikte gösteriyorsan Lewis gösterim ya da Lewis yapısı ya da elektron nokta yapısı diyorsun. Şimdi öncelikle nötr atomların Lewis gösteriminden bahsedeyim. Şimdi sana şurada vermiş. Demiş ki periyodik tablodaki ilk 4 elementin Lewis gösterimi böyledir demiş. Tamam mı? Hatta devam etmiş. 4'ten fazlaysa da yani şöyle 5, 6, 7, 8 Devam ediyor demiş. Ardına ise bütün elementlerin Lewis gösterimini burada vermiş. Bunlara bakarsan görürsün. Şurada da bir tane bağ sayısıyla alakalı QR kod vermiş. Ne yaptınız hocam? Anlatmış mı oldunuz yani şimdi böyle yapınca? Yok. Şuraya gel diyeceğim sana. Geniş bir alanda. Bunlar ne? A. Anlatmıştık onu da. Şuraya gelelim. Daha boş bir sayfa açalım. Şimdi arkadaşlar mevzu şu. Hidrojen. Tamam mı? Elektron sayısı 1. Elektron katman dağılımı yaptın. Değerlik elektron ne? Şurası son katmandaki elektron değerlik elektrondu. Şurası senin değerlik elektronun. Sembolünü yazıyorsun önce. Sonra etrafına değerlik elektron sayısı kadar nokta koyuyorsun. Bir tane koydum. İşte bu bunun Lewis gösterimi. Hocam ben yukarıda sevmedim. Ne yapayım yavrum? Yana koyacağım. Böyle olur mu? He olur. Böyle de olur. Tamam mı? Hocam olur deyince bir kıllandım. Aşağı koyacağım ben. O da olur. Hocam efendim bak hala sabrediyorum. Ben sola koyacağım. Nereye koyarsan koy. Dördü de olur. Tamam mı? Bu dört gösterimde Lewis için doğru. Devam edeyim. Mesela ne olsun? Ne olsun? Kitlendim kaldım. Lityum olsun. Elektron katman dağılımını yap. 2, 1. Değerlik elektron neresi? Öğrendin ya şurası. Burası. Değil mi? Yaz. Lityum sembolü yazdın. Bir tane var. İstediğin yere koy. Nereye koyuyorsan koy. Hocam burada bir nokta var. İki tane mi nokta koydun? O i'nin noktası. Karıştırma. Lityumun i'si. Tamam mı? Normal bizim noktamız şu. Veya şöyle göstereyim ki renkli göstereyim. Karıştırma. Şu nokta <laughs> o nokta Lewis'in noktası değil. Bir tane elektron koyduk. Devam edelim. Karbon. Elektron katman dağılımını yaptın. 2, 4 yaptı. Bak son katmanda kaç tane elektron var? 4 tane var. Karbon etrafına 4 tane nokta koyacaksın. Tamam mı? Olay bu. Hocam ben şöyle koyabilir miyim bunu? Yani tamamlamadan gidemiyorum da hani bende bir şey var. Eksik bir şey gördüğümü duramıyorum. Şöyle tamamlaya tamamlaya gideceğim. Yan yana koyacağım. Ya da hocam ben şöyle yapacağım. Yani şöyle çember oluşturabilir miyim? Ya da başka nasıl şekiller var? Şuraya C'yi koyayım. Hocam ben şöyle üçgen yapacağım. Bir tane de şu alta koyacağım. Şapka yaptım. Bak ev oldu. Böyle gösterebilir miyim? Arkadaşlar şu gösterimler doğru değil. Tamam mı? Hangi gösterim doğruymuş? Teker teker koyuyorsun. Hocam teker teker koymayacağım varsa, daha fazla varsa. Mesela bana azotu vermiş. Elektron katman dağılımını ben biliyorum. 5 tane var. Ne yapacağım bunda? Yazacaksın azotunu. Tamam mı? Sırayla 4 tane koyacaksın efendice. Koydum hocam. 5 var burada. 5. de şuradan herhangi bir yere koy. Bak bu olur. Şu da olur. Tamam mı? Şu da olur.
Devam ediyorum. Başka? Şu da olur. Okey. Bunların hepsi doğru seçenektir. Bunların hepsi de Lewis gösterimi olur. Arkadaşlar size şöyle bir tüyo vereyim. Elementler şu tek noktalar var ya, onun yanına bir tane de elektron koyup çiftlemek ister hep. Hep çift kalmak ister. Tamam mı? Bu yüzden bunu çiftlemek için ya elektron alır ya elektron verir. Nasıl yapar hocam? İşte bu kadar bağ sayısı yapar. Çiftlemenin de yolu budur. Bağ yapmaktır. Ya elektron verirsin ya da bağ yaparsın. Hocam şunda 3 tane tekli var. O zaman azot 3 bağ mı yapar? Aynen öyle. Azot 3 bağ yapar. Mesela karbon. Baktın 4 tane var. Hocam karbon 4 bağ mı yapar? Evet yavrum, karbon 4 bağ yapar. Tamam mı? Olay bu. Hocam lityumda bir tane var. Ne yapacağız? 8 tane, 7 tane mi alacak şöyle? Hayır, 7 tane almaz bu. Son katmanda bir tane var. Bir tane verip helyuma benzemeye çalışır. Tamam mı? Nasıl olacak hocam? Bunu şöyle göstereceksin bak. Şu senin lityumun Lewis gösterimi ya. Bir tane verdiğinde şu son katmandaki gidip helyuma benziyor. O yüzden bir tane elektronu vereceksin. O son noktada gitti. Son noktada gittiğinden dolayı şuraya artı işareti koyacaksın. Bu işte bunun Lewis gösterimi olacak. Tamam mı? Peki hocam azot nasıl son yörüngeyi 8'e tamamlar, oktete tamamlar? Hani öğrendiğim şeyi hemen örnekte görmek istiyorum. İkinci ünitede oktet ve dubleti görmüştük. Burada da bahseder misiniz? Azot nasıl oktet olacak? Şöyle olacak. Ya 5 tane vermesi lazım. 5 tane verdiği zaman şu olur. Çok zor bir ihtimal. Ya da 3 tane alması lazım. 3 tane alırsa da 5 tane vardı ya, 3 tane daha aldı, 8 elektron olur. Okey. Aldığı için de elektronlar eksi yüklüdü. Köşeli parantez açarız. Şöyle 3 eksiyle gösteririz. Tamam mı? Bu da sana iyonların Lewis gösterimi. Anlaştık mı? Bunu öğrendiniz mi? Yok hocam. Devam edelim. Klor. Pekiştirelim iyice. Klor 17. Elektron katman dağılımını yap. 2, 8, 7. Son katman neresi? Şurası hocam. Çok güzel. Sembolünü yaz. Klor. 7 tane elektron var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bak şurası boşta kaldı. Tamam mı? Ne yapacak? Bu klor elementinin Lewis gösterimi oldu. Bir elektron alırsa oktetini tamamlayacak. Şöyle. Bir elektron aldığından dolayı elektron eksikliği Lewis'ini böyle göstereceğim. Köşeli parantez ve bu. Hocam köşeli parantez olmazsa olmaz mı? Olmaz. Tamam mı? Mevzu bu. Hocam klor kaç bağ yapar? Kaç tane tekli atom varsa o kadar bağ yapar. Tek bağ yaparmış. Sevdim ben bunu diyorsun. Evet güzel. Sevdiysen sevindim. Magnezyum 12. Elektron katman dağılımını yap. 2, 8, 2. Mg'yi yazdın. 2 tane var. Bir buraya koydun. Bir buraya koydun. Tamam mı? Bunun Lewis gösterimi oldu.
2 tane elektron verip soygaza benzemesi mi kolay? 6 tane elektron mu alması? Metaller elektron almak istemezler. O yüzden elektron verecek. Elektron verirse Mg2 artı diye yazacaksın. Tamam mı? Olay bu. Hocam bunda köşeli parantez koyabilir miyim? Ya bazı kaynaklar şu şekilde koyuyor. Bu şekilde koymanda da bir mahsur yok. Ama genelde köşeli parantez katyonlarda konmaz. Tamam mı? Koyup da doğru kabul edenler de var. Yanlış kabul edenler de var. Ben genelde bu katyonları köşeli parantezsiz yapıyorum. Ama anyonlarda kesinlikle köşeli parantez koymam lazım. Hocam magnezyum 2 bağ mı yapar o zaman? Evet, 2 bağ yapar. Peki bunu öğrendin mi? Öğrendin. Çok güzel. Özel durum var mı? İstisnai durumlar var mı? Kimyada istisnai durum bitmez. Burada da özel durum var arkadaşlar. İki tane özel durumumuz var. Birinci özel durum. Özel durum. Bak yazıyorum. Helyum. Helyum bir soygaz. Son katmanda iki tane var. Bu yüzden Lewis gösterimi şöyle göstermiyorum. Tamam mı? Bu yanlış. Özel durumundan dolayı kararlı yapıda helyumu böyle gösteriyorsun. Birinci özel durum. İkinci özel durum. Özel durum. O da borda. Borda da 2, 3 şeklinde toplam 5 elektron var. Onu da şöyle gösteriyorsun. Üçgen gösteriyorsun. Tamam mı? Borda oktet boşluğu var. 3 bağ yapar. Oktet boşluğu var deriz. 8 olmaz yani. Son katmanı 8'e tamamlamaz. Özel bir durumu vardır. Şunlar kovalent bağdır. Hocam borun hiç böyle 4 bağ oldu, 4 bağ olup da şey yaptığı durumlar var mı? İşte oktet olduğu durumlar var mı? Şöyle var arkadaşlar. Müfredatta yok burası. O yüzden anlatmıyorum. Şu 3 tane bağ kırmızı yaptım. Dördüncüyü mavi yaptım. Buna koordine kovalent bağ diyor. Koordine kovalent bağda 8 olduğu durumlar var. Koordine kovalent bağ ise yine müfredat dışı olduğundan dolayı buraya girmeyeceğim. Tamam mı? Bize borda oktet boşluğu var diyeceğiz. 8 olmaz diye özel durum olarak göstereceğiz. Mesela beliryum. 4 tane elektron var. Beliryum'un da helyum gibi son katmandaki elektron var. Tutup da beliryuma şunu yapmıyoruz. Bu yanlış. Beliryuma sırayla bir buraya bir buraya koyuyoruz. Tamam mı? Niye hocam yukarıda yaptık? Helyumda yaptık, beliryumda yapmadık. Zaten sana dedim burası özel durum. Helyum özel bir şey bu. Yan yana böyle koymuyoruz. Diğerlerini de koyuyoruz. Sadece helyumda özel durum var. Soygaz olduğundan dolayı böyle gösteriyoruz. Borda da özel durum var. Oktet boşluğu var. Böyle üçgen koyuyoruz. Tamam mı? Bunlar da bunun özel durumuydu. Evet, geri dönelim buraya.
Bir tık küçülteyim ki genel hatlarıyla bir gör. Değerlik elektron sayısı, bak şunlardan bahsettim sana. Her bir elementin burada tek tek Lewis gösterimini de vermiş sana. Aynı gruptaysa aynı Lewis gösterimine sahip ve aynı bağ sayısını yapıyor. Görüyor musun? 1, 2, 3. Fosfor da 3 bağ yapıyor. Azot da. Oksijen de 2 bağ yapıyor. Kükürt de bak. Aynı grupta çünkü bunlar. Aynı gruplar benzer özellik taşırlardı. Öyle değil mi? Soy gazlar. Hocam bunlardaki elektronların tamamı çift. Hiç tekli yok. O zaman bunlar bağ yapmaz mı? Evet. Soy gazlar bağ yapmak istemiyor diyorduk değil mi? İşte bu yüzden. Tamam mı? Bağ sayısından da bahsetmiş olduk. Alüminyumda 3 tane nokta olduğundan dolayı 3 bağ yapar diyeceksin. Yine iyonların da Lewis gösteriminden bahsettim. Normalde oksijen elementinin Lewis gösterimi buyken 2 elektron alırsa köşe parantez açıp 8'e tamamlıyordun. Tamam mı? Aynı şekilde sodyumda elektron verdiğinde artık son noktada gittiği için noktasız gösteriyorsun. Şöyle Na artı diye de gösterilir. Bu da bunun Lewis yapısıydı. Egzersizlerimiz var. Şu egzersizleri yapıp dersi noktalayacağım. Bir tık şöyle büyütelim. Tamam mı? İncele burayı. Diyor ki katman elektron dizimini yap. Lityum için. 1 pardon. Şöyle yapalım. 2 1. Son katmanda bir tane elektron var. Demek ki değerlik elektron 1. Lewis yapısı lityumu yazdım. Son katmanda bir tane olduğundan dolayı noktayı koydum. Oktete uymak için alacağı ve vereceği elektron sayısı. Lityum oktete uymaz. Bir tane verir, doublet uyar. Tamam mı? Kararlı iyonun Lewis yapısı. Bir tane verdiğinde soy gaza benzer. Kararlı iyonun Lewis yapısı da bu olur. Devam et. Azot. 2, 5. Son katmanda 5 tane var. Değerlik elektron sayın 5. Azotu yazdım. 5 tane noktayı koyuyorsun. 4 oldu. Bir de buraya koydum 5. Oktete uymak için alacağı vereceği elektron sayısı 3 tane alsa, 3 elektron alsa oktet uyar. 3 elektron aldığı zaman artık hepsi şöyle eşlenmiş mi olur? 3 tane aldığından dolayı eksi 3'te gösteririm. Oksijen 2, 6. Değerlik elektron sayısı 6. Oksijeni yazdın sırayla 1, 2, 3, 4. Sonra ikileştirdin. 2 tane daha elektron alsa, bak 2 elektron aldı dedim. Artı 2 dedim. Yani 2 elektron aldı. Elektron eksi yüklü biliyorsun. Onunla karıştırma. Oksijeni de şu şekilde gösterirsin. Tamam mı? Magnezyum 2, 8, 2. 2 değerlik elektron sayısı kaç? 2. Magnezyumun sembolünü yaptın. Böyle koydun. Ya hocam ben bunu yapamıyorum. Ya kardeşim niye yapamayacaksın? Madem yapamıyorsun gel şuradaki tabloya bak ya. Burada zaten vermişiz sana. Tamam mı? Kopya çek biraz. Uyanık ol.
Oktetine ulaşmak için 2 tane verirse şu 2 gider. Tamam mı? 8 olup oktete benzer. 2 tane elektron verecek. 2 tane elektron kaybederse magnezyum 2 artı diye gösteririz. Alüminyum 2, 8, 3. Değerlik elektron sayısı 3. Alüminyumu yazdın. Lewis'ini gösterdin. 3 tane elektron verirse alüminyum iyonuna dönüşecek. Tamam mı? Potasyum 2, 8, 8, 1 mi? Hocam niye böyle hızlı yaptın? Öğrendin ya bir ünite önce. Değerlik elektron sayısı 1. Potasyumu yazdım. 1'i yazdım. Bir elektron verirse K artıya dönüşür. Tamam, bu da bizim kararlı iyonumuzun Lewis yapısı olur. Bu konuyu bitirdim. Diğer derste görüşürüz. Kendine iyi bak.